Kanalıma hoş geldiniz, ben Aylin. Hayatın en karanlık anlarında başkalarının acısını hissedebilmek bizlere ne anlama geliyor? Şefkat kalbimizin derinliklerinden yükseldiğinde diğerlerinin acılarına kaybolmadan onlara nasıl gerçek bir yardım sunabiliriz? Birçok insan yardım etmek isterken kendi sınırlarını ihlal eder, kaybolur ya da tükenir. Peki başkalarının yüklerini taşırken kendi içsel huzurumuzu nasıl koruruz? Videonun sonunda Eckhart Tolle'un bu öğretisiyle şefkatin sadece bir duygu değil, bir bilgelik olduğunu keşfedecek ve başkalarına yardım ederken kendimizi nasıl kaybetmeden daha derin bir bağ kurabileceğimizi öğrenmiş olacağız. Kendinize karşı gösterdiğiniz şefkat, içsel bir huzurun temelidir. Bu yalnızca başkalarına olan ilgiyi değil, önce kendi varlığınıza olan derin sevginizi ve kabulünüzü içerir. Ancak bu içsel şefkati bulduğunuzda başkalarına karşı duyduğunuz gerçek empati de o kadar güçlü hale gelir. Empati yalnızca bir zihinsel düşünme biçimi değildir. Bunun ötesine geçer. Gerçek empati insanın derinliklerine, özüne dokunduğu anda ortaya çıkar. Çünkü başkalarının acısını hissetmek yalnızca onların yaşadıklarını anlamakla değil, kendi özünüzdeki duygularla da bağlantı kurmaktır. Eğer kendi benliğinizle tamamen uyumsuzsanız, başkalarını anlamanız ve onlarla empati kurmanız neredeyse imkansızdır. Çünkü özünüzle bağınız kopmuştur. Bu yüzden dünyadaki diğer varlıkların acısını ya da neşesini tam olarak hissedemezsiniz. Fakat kendi içinizdeki sessizliğe ve derinliğe döndüğünüzde bu kez başkalarının ruhunu da keşfetmeye başlarsınız. Kendinizi tanıdıkça başkalarının gerçekliğini de görmeye başlarsınız. Çünkü bir insanın özünü kavrayabilmek, kendi özünüze ne kadar yakın olduğunuzla doğru orantılıdır. Bir adım geriye çekilip bir insanı gözlemlediğinizde bazen onun içsel acısını, kaybını ya da sevinçle karışmış bir huzuru hissedebilirsiniz. İşte o an içsel bir dürtü uyanır. Bir şeyler yapma isteği, bir yardım etme arzusu doğar. Ancak bu istek yalnızca zihinsel bir düşünce değil, varlığınızın derinliklerinden gelen bir çağrıdır. İçsel bir farkındalıkla başkalarının acısını hissettiğinizde o acıya dokunmak ve bir şeyler yapmak için harekete geçersiniz. Çünkü gerçek şefkat başkalarına olan bağlılıkla değil, kendi özünüzdeki derinlikle bağlantıya geçmekle başlar.
Şefkatin iki yönü vardır. Bir yanda bir insanın acısını gözlemleyebilir ve onu hissedebilirsiniz. Diğer yanda ise bu gözlem yalnızca farkındalıkla kalmaz, bir eyleme dönüşür. Şefkatin gücü sadece acıyı anlamakla değil, onu dönüştürme arzusuyla gelir. Bunu yaparken yalnızca başkalarının acısını iyileştirmekle kalmazsınız. Kendi ruhunuzda da bir iyileşme başlar. Çünkü şefkatin gerçek doğası karşılıklı bir akış gibidir. Kendi içsel huzurunuzu buldukça başkalarının dünyasına ışık tutabilirsiniz. Şefkat yalnızca bir duygu değildir. Aynı zamanda bir harekettir, bir güçtür. Eğer imkanınız varsa, yapabiliyorsanız bu güç eyleme dönüşebilir. Ancak şefkatin bilinenin ötesinde bir yönü vardır. Ve işte o yön diğerinin acısının altındaki derin özü hissedebilmekle ilgilidir. Bu empatiyi hissetmek yalnızca başkalarını anlamak değil, aynı zamanda kendi içsel acınızı da hissetmektir. Çünkü acı her birimizin deneyimlediği bir yolculuktur. Kendinizi tanıdıkça başkalarında da bir şeyler tanırsınız. Aslında birbirimize bağlandığımız yer özümüzün derinliklerinde bir buluşmadır. Bunu yalnızca başkalarının acısını hissetmekle değil, acının ötesinde bir şeyi fark etmekle yaparsınız. O bilinçtir. Başkalarının gözlerindeki, varlıklarındaki o bilinç koşullarla sınırlı değil, koşulsuz bir varoluşla vardır. Ve bunu fark ettiğinizde diğer insanlarla öyle derin bir bağ kurarsınız ki bu bağ formun ötesinde bir aşkınlık seviyesinde bir mükemmellik barındırır. Acıyı hissettiğinizde bile ona tamamen kapılmadan o acının derinliklerinde bir huzuru, bir aşkın boyutu keşfeder ve bu keşif başkalarına yardım etme isteğinizi doğurur. O acıyı hissedebilirsiniz. Ancak bu sizi onun içinde kaybolmaya çekmez. Acı sadece sizinle rezonans içinde olur. Çünkü siz o kişinin acısını yaşarken bile özünüzdeki ve diğerindeki aşkın boyutla bağlantıya geçersiniz. Bu noktada başkalarına gerçek bir yardım sunabilirsiniz. Çünkü içsel huzurunuzu koruduğunuzda başkalarının acısıyla mücadele etmek yerine onlara gerçek bir destek olabilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Eğer acı içindeyseniz başkalarına yardım etmek çok zordur. O acının içinde kaybolduğunuzda ne kadar çaba gösterirseniz gösterin, yardımlarınız yüzeysel kalabilir. Gerçek yardım aşkın bir seviyeye bağlı kaldığında ve özdeki bağlantılar kurulduğunda gelir. Bazı insanlar başkalarına karşı derin bir empatiye sahip olurlar. Bu empati onları profesyonel yardım alanlarına yönlendirebilir. Terapistler, sosyal hizmet uzmanları gibi meslekler başkalarına yardım etmeyi bir yaşam tarzı haline getiren kişiler tarafından seçilir.
Ancak bu mesleklerdeki insanlar çoğu zaman kendilerini başkalarının acılarına kaptırarak tükenmişlik yaşarlar. Birçok terapist hastalarına yardım etmek için kendi içsel dünyalarını unutur ve sonunda kendi acılarıyla yüzleşmeden başkalarına sağlıklı bir şekilde destek olamazlar. Acıya kapılmak bir noktada onların görevini yerine getirmesini engeller. Bu döngüyü fark etmek çok önemlidir. Çünkü yalnızca başkalarının acılarına dikkatlice yaklaşarak kendimizi tükenmeden onlara gerçek bir destek sunabiliriz. Kendinizi kaybetmeden empati ve yardım sürecinde kalabilmeniz için içsel dengeyi bulmalısınız. Eğer bunu yaparsanız başkalarına olan şefkatiniz onlara yardımcı olmanın ötesinde onları gerçekten iyileştirecek bir güce dönüşebilir. Profesyonel yardım sunan kişiler için önemli olan her zaman derin özle, o sustuğunda bile bağlantıda kalabilmektir. Ne yaparsanız yapın, ne söylerseniz söyleyin, içsel özünüzün huzuru ve sakinliğiyle sürekli bir bağda kalmalısınız. Her şeyin arka planında bu derin öz vardır. O öz yaşamın kendisidir. Tıpkı İsa'nın söylediği gibi yaşamın doluluğu ancak bu içsel huzurla var olabilir. Ve siz bir insan olarak her zaman o bilinçle birleşmiş durumdasınız. Bilincin özüyle var olduğunuzda acı ve sıkıntı yalnızca bir rüya gibi geçip gidebilir. Ve işte bu farkındalıkla diğer insanların da bu gerçeği hissetmelerine yardımcı olabilirsiniz. Kendi içinizdeki durgunluğu koruyarak başkalarına yardım etmek için elinizden geleni yaparsınız. Bu bir sükunetin içinde hareket etmektir. Huzur ve uyanıklık birbirine karışır. Bu sakinlik ruh halinizi yönlendiren bir pusuladır. Hangi adımı atacağınızı netleştirir. Şefkat yalnızca bir duygu değil, aynı zamanda derin bir farkındalıktır. Şefkatin özü formun ötesine geçmiştir. Kendini tam anlamıyla ifade edebilmek için eyleme dönüşebilir. Ama bu eylem sadece farkındalıkla uygulanabilir. Bu her şeyin çok ötesine geçmek, sadece yardım etmek değil, bir insanın özünü anlamaktır. Örneğin sokakta gördüğünüz evsiz birine nasıl yaklaşacağınızı düşünün. O an içsel bir çağrı duyarsınız. Acıyı hissetmek, derin bir empatiyle bağ kurmak. Bir süre durup o kişinin gözlerinde ne olduğunu hissedebilirsiniz. Bir sandviç almak belki de yapabileceğiniz tek şeydir. Ama bunun ötesinde, bu şefkatin derinliğinde sadece bir fiziksel yardım sunmazsınız. Onun acısındaki bir özle de bağlantıya geçersiniz. Bu şefkatin ne kadar geniş bir boyutta var olduğunu anlamaktır. Her eylemde, her adımda derin özle bağlantıyı koruyarak gerçekten anlamlı ve değerli bir yardım sunarsınız. Kendi iç huzurunuzu kaybetmeden başkalarına destek olmak, içsel sükunetin ve bilincin rehberliğinde dünyada bir fark yaratmaktır.
Bir an düşünün. Evinizde boş bir misafir odası var ve bir evsiz gördünüz. İçinizde güçlü bir yardım etme isteği uyanıyor. O kişiyi evinize davet etmek, ona bir şans vermek, ona evinizi açmak istiyorsunuz. İçinizdeki sevgi ve şefkat sizi ona bir şeyler sunmaya itiyor. Ancak burada bilgelik devreye giriyor. Çünkü yardım etmek istiyorsunuz. Ama doğru olanı yapmak için bu şefkatin yanında doğru bir anlayışa sahip olmanız gerek. Diyelim ki bu kişiyi evinize davet ettiniz ve belki de gerçekten ona yeni bir başlangıç imkanı sağlıyorsunuz. Fakat bazı durumlar vardır ki şefkatin ötesinde bilgelik ve dikkat gerektirir. Bu kişi evinizde kaldığı süre boyunca sizin ve ailenizin güvenliğini tehlikeye sokuyorsa bilgelik devreye girmelidir. Yardım etmek bazen sadece fiziksel değil, duygusal ve ruhsal bir yardım olabilir. Bazı insanlar derin bir psikolojik acı içinde yaşarlar. Bu tür durumlarda en değerli yardım onlara gerçekten ilgi göstermektir. Dinlemek, anlamak ve onların ihtiyaç duyduğu duygusal desteği sağlamak. Bazen kişinin duygusal ihtiyacı yalnızca varlığınızdır. Bir insanı gerçekten dinlemek onun acılarını hafifletebilir. Bir zamanlar bir manevi öğretmen olarak insanlar bana geldiklerinde onların acılarını fark ederdim. Ama acılarına batmazdım. Onların duygusal dünyasına derinlemesine girerdim. Ama kim olduğumun özüne bağlı kalırdım. Acıyı hissederdim ama ona düşmezdim. Yüzümde hafif bir gülümseme olurdu. Çünkü onların acılarının ötesinde onların belki de kendilerinin bile fark edemediği bir şeyi hissediyordum. Ve sonra bazen insanlar bana acılarından bahsederken yüzümdeki o gülümsemeyi fark ederlerdi. Neden gülümsüyorsun derlerdi. Onlara acılarının ötesinde bir şey gördüğümü hissediyordum. Gülümsediğimi sadece onlara bir şey söylediğim için değil, onların acılarının ötesinde bir gerçeği fark ettiğim için fark ettim. Bu onlara acılarından öte bir şey gösterebilme gücüdür. Gerçek şefkat, acıyı hissedebilmekle birlikte acının içinde kaybolmamaktır. Onların acılarını hissedersiniz ama o acıya kendinizi kaptırmazsınız. Kendi içsel huzurunuza ve bilincinize bağlı kalarak başkalarına yardım edebilirsiniz. İçimde onlara acılarını hissettirirken bir yandan da onlarda acı olmayan bir boyut olduğunu fark ediyordum. Bu görünmeyen bir alan, derin bir huzurun ve şifanın olduğu bir alan. İnsanlar bana acılarından bahsederken onlara verdiğim şefkatin aslında ruhsal bir şifa olduğunu hissediyordum. Bazen onların içindeki bu huzuru acıların ötesinde bir yer olduğunu hissettiklerinde bu şifanın ne kadar derinleşebileceğini fark ediyordum.
Ancak zamanla fark ettim ki sürekli yardıma gelen insanlar vardı. Onlar gerçekten iyileşmek değil, benim enerjimi emmek istiyorlardı. Sürekli olarak yeni problemlerle geliyorlardı. Çözüm arayışında değillerdi. Aslında benim onlara olan ilgimi istiyorlardı. Ve ne yazık ki bu durumda kendimi vere vere tükenmeye başladım. Sürekli veriyordum ama hiçbir karşılık alamıyordum. Kendimi kaybetmeye başladım. Gerçek şefkatin ancak bilgelik ve dengeyle uygulanabileceğini fark ettim. Eğer hep veren olursanız sonunda tükenirsiniz. Bu şefkatin amacı değil. Şefkatin insanları iyileştirmek yerine onları kendi içsel gücüne ve farkındalığına yönlendirmek olduğunu fark etmek gerçekten bir devrimdi. Şefkatin başkalarının yalnızca size bağımlı hale gelmesini değil, onların kendi içsel gücünü keşfetmesini sağlamalıydı. Bazen insanların bu farkındalığına ulaşamadığını gördüm. Onlara yardım etmeye çalıştığımda benimle görüşmeye gelmeyeceksin dedim. Bu ilk başta onları şaşırtmıştı ve belki de biraz kırılmışlardı. Ama yine de bu onların iyiliği içindi. Çünkü onlar bu noktada hazır değillerdi. Beni görmek istedikleri zamanlarda onlara söylediklerim belki de onların hayatlarını değiştirecek bir şeydi. Belki de onlar bir gün bunu hatırlayacaklardı. İnsanlar bazen kendi varlıklarını aramak yerine başkalarının enerjisini kullanmaya çalışır. Onların canlılıklarını ve enerjilerini emmeye çalışırlar. Bu başkalarına verebilmek için onların içsel gücünü almak yerine onlara kendi içsel varlıklarını hatırlatmak çok daha değerli ve derin bir yardım olur. Ama burada da bilgelik gereklidir. Çünkü eğer vererek tükenmeye başlarsanız bir anlamı kalmaz. Şefkat sadece vermek değil, aynı zamanda dengeyi bulmaktır. Kendinizi kaybetmeden başkalarına gerçekten yardımcı olabilmek için önce kendi içsel gücünüzü keşfetmek gereklidir. Şefkat, başkalarının acılarına dair derin bir anlayışa sahip olmakla birlikte onların acılarına batmamak ve kendi içsel gücünüzden asla vazgeçmemekle ilgilidir. Gerçek şefkat, başkalarını iyileştirmek için değil, onları kendi içsel güçlerine yönlendirmek için vardır. Bu yolculuk başkalarına şefkatle yardım etmenin ve aynı zamanda kendi içsel gücümüzü korumanın ne kadar önemli olduğunu anlamamıza yardımcı oluyor. Kendi dengemizi bulmak ve başkalarına gerçek anlamda yardım etmek için önce kendimizi keşfetmeli ve içsel huzurumuza bağlantıya geçmeliyiz. Unutmayın, gerçek şefkat başkalarının acılarını hissetmek değil, onlara kendi güçlerini hatırlatmaktır.
Eğer bu içerik size ilham verdiyse videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Daha fazla derinlemesine farkındalık ve içsel şifa konularında içerik için beni takip edin. Sizinle bu yolculuğu paylaşmak gerçekten büyük bir mutluluk.